Control. Let the darkness take
Merhaba arkadaşlar, Uzay TM ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sanhok bölgesinde bootcamp patlayacağız takımla beraber. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Bulduk kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Selam abi.
Vallahi iyiyim abi, çok şükür. Bir evini alırsak tamamdır.
Kısmet inşallah.
Daha iyi olur diyorum yani.
Bakacağız inşallah. Bu arada takipçilerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz bizleri destekledikleri
Abi.
Aynen abi.
için. Allah hepsinden razı olsun.
M416. Aldım.
Hem de silah.
Karşıdaki ikili bitti.
Güzel. Buraya indi.
Hangarda.
Watch out! Watch out!
Aynen. Arka hangarda var galiba.
Evin içine girmiş.
Evin içindeki ev
Yani baydım onu.
Arkamda var bir tane.
Gel.
Ya
Geldim abi.
Abi. Abi. Geliyor adam. Geliyor.
Marked a location.
Orada var. Sen beni al.
Tamam.
Sen beni al.
Ben alıyorum.
Mouse düşme.
Güzel.
Güzel, ben doğru.
Arkadan geldi. Arkadan geliyor. Güzel.
Allah bana can lazım, bana can lazım.
Yani sanki yok. Sargı beziyle gidiyorum ben.
Vallahi abi şurada bir tane daha baygın adam var. Burada kit yok. Keleş alayım ya ben. Mermi bir şey yok.
Hasan al. Hasan al abi.
<clears throat>
Bıraktım. Ben şu sargı bezleriyle rica ederim kardeşim, ne demek.
Eyvallah, teşekkür ederim.
çok kötü oldu ya.
Abi işte hangarda vardı.
Aynen, keleş bir tanesi vardı o sağ hangarda.
Ben içeride adam var.
Bir de bizim orta binada adam vardı bir kişi.
İçeride adam var. Aynen, gel gel.
Bekle beraber oynayalım, bitirmesin.
Geliyorum.
Sağda. Bu tarafta.
At at. At at.
Aynen benim tarafta.
Buraya gitti.
Güzel abi.
Adam
Gökyüzü. Adam tavana yapıştı.
Lan yakasmıyor herhalde arkadaş.
Adam gökyüzünde asılı kaldı ya. Ne şanssızmış kardeşim benim.
<laughs> Aşağı oynayalım mı ya?
Güzel başladı abi. Devamı gelir ya. <clears throat> Toplu oynarsak devamı gelir.
Aynen.
Bozulursak biteriz abi.
Bir saniye ben bir 6x alayım. 4x var burada.
çok güzel gidiyordu orada ya.
4x alırım. 4 alırım ya. Çarpıtma.
Oo.
Ama bu yatıyor.
O nerede ya?
Buraya çalışıyor.
4x'e görme görüyorum. 4'ü alırsın abi.
Karşıdan deniyor.
Gördüm arkadaşı. Ona
İşaret atar mısın?
Karşıdan deniyor.
bir yere yatar sprey atayım da aklı başına gelsin.
Gördüm. Bir saniye.
Ayağı. Bir tane daha yese düşecek.
Abi
Nerede adam?
Ha gidiyor.
benden hiç yemedi ya.
Tamam abi.
Haydi.
Evet işte bu kadar. Bayıldı.
Bitir onu abi onu.
Direkt oraya rush yapıyorum ben.
Abi orası da çok açık ya. Uzaktan bitirek bence.
Arkada var ya.
Bitti o.
Tamam şu eve bakıp geliyorum.
Arkaya oynayalım abi isterseniz.
Güzel. Burada gezmiş arkaya geliyorum. Arkada ses var.
Ben arkaya gidiyorum.
Güzel.
Ses kesildi.
Geliyorum abi.
Arka gitti.
Soldan deniyorlar.
Oo nereden sıkıyorsun sen?
Evet.
Ha gördüm. Gördüm.
Ben de gördüm. Abi koşuyor neydi o?
Çok iyisin. Çok iyisin.
Direkt bootcamp'e dön abi. Bende scope yok ya. Skopsuz gidiyorum ben. O şekilde sprey atmaya çalış.
4x vardı orada, aldınız mı?
4'ü ben aldım valla.
Mahmut aldı onu da bende yok.
Güzel. M4 var burada, almak istemezsen.
Şu içeriye bir geçmemiz lazım.
6x abi, 6x buldum. Salarım abi.
Gel gel gel.
Alırım abim ya. Hani dürbün scope hiç yok bende şu an. Sıfır.
Aynen abi, ben 6x zaten ben sevmiyorum ya.
Mami çık oradan istiyorsan.
Şu evin arkasında bekleyeyim abi. Paradise oynarız olmazsa buradan ya.
Bu bot benim tam da adam vardı ya, dikkat edin.
Oo, şey sıktılar ya fişek.
Fişek mi? Aynen fişek oynayalım yani
Var.
Hı hı.
isterseniz. Araç da var.
Geliyorum.
Bana doğru gelirseniz.
Şey isteyen
Al al Hasan al hacı ya. Kompansatör, dikey hepsine ihtiyacım var.
<clears throat>
Mahmut dürbünü atar mısın abi?
Abi.
Gittiğin yerde at gerekirse.
<clears throat> Arabanın yanındayım abi. Sıkıntı olmasın abi.
Adam.
Atayım.
Karşıda adam var.
Attım abi.
tane var.
Abi burada abi.
Aa, oraya attım.
Watch out! Watch out!
Tam önümde abi.
Gel abi gel. Hangisine? Sağdakinin soldaki daha yakın.
Tamam. <clears throat> Sağdaki mi? İki tane fişek mi sıktılar?
Sol sol aynen aynen. Soldaki düşücü.
Soldaki yeni sıkıldı.
Watch out!
Paradise garanti orası.
Marked a location.
Sağda dur. Sağ herhalde.
Aynen çatıda.
Marked a location.
Şurada duruyorum altta.
Kal kal.
<clears throat> Ortada ya. Tam ortada içeride adam.
Sağda bir.
Canaz.
Mesut abi sen Mahmut'a bak. Baydım ona.
İki kişi içeride. Biri öldü.
Yerden geldi.
Hasan bir tane de onun arkasında var pembeli.
Ya bir git ya.
İçeriye geçti.
Ya bir git ya.
Mesut abi ileri gitme.
Üf. Hasan bende ekran gitti abim ya.
Hasan birimiz safe'le bence. Geldi üstünde. Üstünde.
Geldi Hasan.
Temiz.
Mahmut Ali.
Bana bildirim geldi ya. Ekran kapandı, bir saat dönemedim.
Aynen abi, ben otomatik sen sıkıyordun yani. Havaya doğru bakıyordum, ben sana bakıyordum hatta.
İşte diyorum ya.
Takılı kaldı gibi bir şey
Abi
Bildirim geldi,
oldu.
bildirimleri kapatacaksınız aslında.
ekran kapandı.
Oyun oynarken bildirim kapatın. Sessiz alın telefonu.
Nefret ediyorum bu bildirimden ya.
Sessiz alın.
Bir tane kit basayım. M24 var, alan yoksa alayım istiyorsanız.
Boş ver. Kaç? Ne var? M24 mü?
M24 aynen aldım ben.
Alırım ya. Dürbünsüz bazen pişman oluyorum almadığıma. O yüzden alacağım bu sefer.
M24'ü mü?
Hem de oğlum M24 derlerim. Ben Mesut abi almıyorum.
M4'ü ben aldım işte. Mesut abi de buradan bir adamın da almış. Heh, gelen var.
Aha. Oynayın abi.
Bunda AVM var Hasan.
Bir saniye bir saniye Hasan direkt gitme, AVM'yi al istiyorsan.
AVM mi?
Ben bir daha trenimi basayım da ne olur olmaz biliyor musun?
Burada AVM var Hasan, gel al. Bunda.
Bir de susturuculu bu.
Geliyorum abi geliyorum ya.
Ona göre oynayın abi.
Alın dikey attım buraya.
Ben sağ evin içinden gidiyorum.
Aa geliyor. Mahmut dur abim, tek gitme.
Ben bekliyorum abi şu an evin içinde.
Tek gitme.
Bir pompa. Pompa attım azıcık.
Aldım.
Molotov dedim de oradan bana önüm. Aynen aynen geldi geldi geldi.
Kim o? Geldi bu taraf.
Geliyor.
Üstte mi ne ya bu?
Molotof atıyor. Aynen aynen. Ama
Üstte değil mi bu?
aynen üstte.
Bence de çünkü sesi var ama geldi.
Aşağı inme.
Köşede yedi benden.
Baydım ona.
Bayıldı. Benden bayağı yedi.
Bir kurşuna gitti.
Benden bayağı yedi ya.
Takımlar güzel.
Aynen.
Sakin Mahmut.
Dikkat et.
Takım arkadaşları oynuyor abi. Ben solda bekliyorum. Oraya yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Bombalarım hepsi gitmiş ya.
Bomba. Bir bomba bitirir onu.
Aynen bomba çok iyi olurdu abi. Ben sağdan bakıyorum yakında.
Bomba atıyorum.
Dışarıdan da gelen var ya.
Kaçacaklar.
Tank bayağı karıştı.
Gördüm.
Dışarıdan da bir tanesi kaçıyor.
Abi gel.
Buradalar Mahmut.
Aynen abi, dışarıda da bir kişi.
Baydım.
Bayılttım, oynayak ya. Cidden oynayak, sıktı.
Bir kaldı.
Bu okey.
Orada.
Diğeri nerede?
Son kaldı.
Tutmuş ya da abi de.
Ya aşağıda.
O da kesin şu abi, burada burada abi, burada o kesin.
Sol sol. Sol sol.
Geldi.
Bir tanesi daha düştü.
Helal.
Orada karşında.
Dur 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 abi, sıkmıyor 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 sıkmıyor. Abi sıkmıyordu ya adam.
Paşa sen ona bakıyorsun Suriyeli.
Yumruk atıyordu lan adam. Yo, tava çekip tavayla öldürdü.
Abi yok abi ya boş yere hiç şeye girmeyek.
Ben ilk aşağıdayken kolsuz gibi sıktım, baktım sıkmıyor adam. Yere vazgeçtim zaten sıkmaktan da neyse.
Abi Araplara güvenilmez ya.
Aynen.
O derece diyeyim yani.
Zaten öldürecektim lan. Gitsin gitsin tarzında hiçbir şey yapmazdım. Türk olsa eyvallah.
Hadi. Abi bana arka dipçik gören olur sadece.
Bana da bir tane
Tamam.
Size zahmet size zahmet.
O drop var.
İşaret.
Hepsi oradan yukarı çıksan.
Tam dibimizde drop var abi. Tam karşımızda. Oraya gidelim abi isterseniz. Tam hemen dibimizde.
Çok su
Tamam gidelim. Gel Hasan gel.
içerideki adama
Yaparız ya.
Gel gel sen gel.
bir tane geliyor. Aha buldum valla. Kalbim ne kadar temizmiş. O adama da bakın dedim.
Kaldı 11 kişi.
Yok 14 yok 12.
Hadi bakalım.
Eğer win alırsak iyi beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Abone olup desteklerseniz de çok seviniriz. Bayağı iyi başladık bu oyun. Takımıma her zaman tepki veriyorum yani, gerçekten iyi oynuyoruz. Bir de arkadaşlarım yani abilerim yani şeyde oynuyor, mobilde oynuyor bilgisayara karşı.
Ben teşekkür ederim.
Bir tek ben bilgisayarda oynuyorum. Ona rağmen bayağı iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar destek yaparlar ya. Hani izleyicilerimize güveniyorum ben.
Aynen abi. Ve burada abi drop vardı.
Aynen öyle.
Çok şey değil zaten arkadaşlar. Hani sizden sadece istediğimiz bir abonelik yani. Bir abone bir like atarsa sizlerin sadece bir dakikasını alacak.
Aynen abi. Abonelik zaten <clears throat>
Yani bilmiyorum, bizim için dünyaları bağışlayacak kadar önemli yani. Hani yeni başladığımız için bizlere umarım destek verirsiniz.
drop varmış burada.
Sizlerin desteklerine ihtiyacımız var arkadaşlar.
Hı.
Aynen abi. Zaten abone olmak pahalı değil yani, bir şey kaybetmezler ki. Eğer beğendilerse cidden abone olabilirler.
Yani ücretsizdir abi. Bazı arkadaşlar var.
Ücretsiz.
Korkuyor paralı diye.
Ücretli olur diye korkuyorlar gerçekten.
Ücret diyor. Ha, aynen. Aynen. Yani onlara da hak vermek lazım.
Ya bazı aynen.
Görmediler, bilmiyor, bilmeyen insanlar var.
Aynen abi.
Onları aydınlatmak adına en azından biz de üzerimize düşeni söyleyelim ki. Yani ücretsiz bunlar, kesinlikle size sıkıntı yaratacak bir durum yok burada. Sadece bizlere destek vererek Yani bizler de sizin desteğinizi istiyoruz. Çok bir şey değil. Bunu da umarım bizlere çok görmezsiniz arkadaşlar.
Aynen abi.
Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Videomuzu izlediğiniz için, bizlere bugüne kadar destek verdiğiniz için.
<coughs> Sağdan sıktılar abi.
Evet, sağda atıldı.
Abi bu adamlar
235.
aynen aldım sesi SKS oynuyor.
Toplu oynuyor abi. Hasan biraz geride.
Ya Azerbaycanlıymış.
Geldim. Göremedim.
Büyük ihtimal ev yakın ya. Burada iki tane bir ev var.
Aynen aynen.
Kalabalık bir ev. Sağdaki daha yakın abi.
Ha, sağdaki
O sağda.
Sağda oynayalım isterseniz.
yakın. Sağdaki daha yakın. Gördüm.
Aynen abi gördüm, ben de gördüm. Pozisyon almaya çalışıyorum şu an.
Abi yapmayı sıkın.
Tekmiş abi, bitti o.
Güzel.
Nice.
Drop da var onun aşağısında abi.
Sola dönelim.
Soldaki bize oynar herhalde ya. Sese de gelebilir. Açıkta kalmıyor abi, yeter. Bir boost varsa istersen abi bir boost atın isterseniz size.
Aynen öyle.
Ha.
Ben boost atıyorum şu an. Adam yakın.
Kime deniyor?
O da yakınlaştı bize.
Gördüğüm gibi şu tarafta bir yerde ya.
<clears throat>
Göremiyorum ya.
Aha orada. Ağ taşların dibinde.
Taşlarda.
Tamam ben
Hangisi abi?
Aynen.
soldan şuradan bir bakayım ya. Görüş açısı bulabilirsem.
Ben de gördüm şu an.
Bilmiyorum.
Sanki şurada gibi.
Ben gördüm abi.
Abi yapmayın.
Bayıldım.
Eline sağlık.
Çok güzel.
Direkt rush, direkt rush.
Abi o yukarıdan birilerine bakıyordu bu
Ben
Yukarıda
adam.
yakınım.
Yukarıdan herhalde buna sıkan vardı
yukarıda sis.
Aynen arkada.
galiba. Yukarıya bakıyordu adam.
Arkada Kübroğlu var.
Ha, gördüm.
Yukarıda bana çekti şu an.
Kaya arkası.
Baydım bunu.
Şuradakini mi baydın Hasan?
Yukarıdakiler nerede ya?
Yok abi onun arkasındaki.
7 bayıldı.
Yukarılarda bende görüntü yok ya.
Kaya arkasını baydım. Aracın arkası.
Çok iyi. Ama
Evet, dikkat et.
Bir bombamız var ya ona. Bomba atıyorum adama.
Oo, solda.
arada kalacağız.
Solda da var, dikkat edin.
Abi şu sağdakini al.
Arada kalmayın yeter abi. Sağdakini oynuyoruz abi şu an, tek bu. Darladım ben. Yanında da Hasan da var.
Ben de.
Öbürü soldan çıkıyor yukarıya.
Nereye gitti bu? Kaçmış ya bu Hasan. Eline sağlık abi.
Onu da baydım.
Hasan gitti bir yere yattı mı ne yaptı ya bu adam?
Kaçacağım kötürüm indirdi.
Şu an var ya,
Buradakiler bitti.
Aşağı kaçtı.
tedirginim gerçekten de çok.
Kaya arkasına dikkat edin. Kaya arkası.
Korktum ya, yerde yatıyor sandım.
Bir tanesi burada. Güzel. Güzel. Tamam tamam burada.
Bir tanesi abi kaçtı ya.
Oo.
Arka.
Oo. Bir dikkat.
Arkadakilerini ben göremedim.
Bir dikkat. Bir sakin.
Önümüze kaya.
Ben görüş yok bende hala.
Onu öldürdüler. Onu öldürdüler abi.
Şuradakini göremedim ya, aşağıdakini.
Aşağıdakini ben gördüm de çok milim gösteriyor abi ya. İki kaya arasından gözüküyor.
Nerede tam olarak göremiyorum ben. Ha gördüm.
Dur abi dur dur, zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Zıplıyor zıplıyor.
Yok abi ya.
Yo adam, ben adamla karşı karşıyayım.
Zıplıyor zıplıyor tamam.
Bir saniye. Abi da.
Abi sizden korkuyoruz. Allah'ını severseniz vurmayın abi.
Arkada adam vardı.
Sizden çok korkuyorum abi. Allah'ını severseniz vurmayın.
Niye abicim?
Evet kardeş.
Niye abim ya?
Sesin gelmiyor.
Korkulacak neyimiz var, gözünü seveyim.
<laughs>
Biz de insanız yani.
Abi Allah'ını seversen 2 saattir arka dağıtıyorsunuz.
Kardeşim benim.
Abim biz YouTube kanalımız var.
Teşekkür ederim kardeşim.
Alın abi al.
Dersen abone olabilirsin.
Yok yok, sıkıntı değil abim.
Görüyoruz.
Yok abim yok yok.
Güveniyoruz sana.
Sıkıntı yok abim.
Tamam abi üstünüzü zaten birbirimizi vurmayalım. Maç sonunda tava falan
Yo o yüzden
Tamam kardeşim benim.
yaparız.
Ben attım ya yine.
sıkıntı yok da.
Diğer
Arkadaşım da bak.
tamam gördüm. Buna <laughs> bu arkadaşa bayağı sıktım da.
<clears throat> Ben de atayım. Tava maçı yaparız aynen.
Aynen sonunda tava maçı yaparız ya.
Tamam.
Kıyafetleri çıkartın isterseniz, karışmasın, arkadaşına söyleyebilirsin.
Lokman kıyafeti çıkar Lokman. Lokman kıyafeti çıkar tamam.
Tam biz 6 kişiyiz. Kalan 2 kişi var.
Evet.
2 kişiyi de alırsak sıkıntı olmaz.
Aynen. Kaldı iki kişi. Hadi bakalım.
Aynen.
İsimler ne gençler?
Abicim bizim <clears throat> Starbucks falan.
Yani isim ne yakışıklı? Lan arkana bak arkana. <laughs>
Hiç duymuyorum.
Biri buradaydı.
Bitti.
Bir kişi kaldı.
E, isminiz ne?
Gençler sesimiz geliyor mu size?
Evet abi geliyor.
Geliyor geliyor abi geliyor.
Evet. İsimler ne?
Benimki
Abi benimki Şeymuz.
Ya, diğer arkadaş neydi?
Lokman.
Lokman 47-21.
Ha.
He.
Ne oldu ki abi? Ne oldu ki?
Yok, gerçek hayatta isminiz diyorum ha. Yani oyundaki isminizi söylemiyorum.
<laughs> Aynen. Gençler bizim YouTube kanalımız var.
Benimki gerçek.
Abi benim hesap çalındı da ondan dolayı misafirimiz bana hesabını verdi.
Ha, sonuncu adam da şuradan sıktı.
Aa, adam çıktı.
Onu da alalım da size bir tava maçı yapalım gençler ya.
Olur abi.
Aman aman aman.
Abi bana vurdun ya.
Gençler çok şey bakmayın da kontrol edebiliyor musunuz?
Ay ödüm kopuyor ya.
Bay bay.
Eline sağlık abi.
Bitti. Rica ederim kardeşim, ne demek.
Elinize sağlık.
Evet beyler şimdi gelelim sizlere.
Arkadaşlar.
Bende tava yokmuş ya. Tava varsa şundan bir tava alalım da bir atarız.
Şehmuz mu? Abi tava var.
Nerede abi son adam? Bende yok ya, ben tava almamışım.
Bende tava yok.
Bir saniye.
Bende de yok. Tava bende de yok.
Bir dakika dur dur dur. Dur.
Abi bende varmış.
Aynen bitti adam.
Aynen.
Bakın gençler size bir şey söyleyeyim mi?
Öldü öldü adam.
Ne yapalım biliyor musunuz bence?
Ne yapalım?
Bombaya patlayalım hepimiz ya şöyle bir.
Ha, gençler bu arada
Abi bende bomba yok. Lokman bomba var.
Gel atayım size.
YouTube kanalım var. Abone olursanız sevinirim gençler.
yani bu videoyu izleyebilirsiniz.
Alın size bomba.
Şu an bu videoyu koyacağız zaten.
Olur abi.
Aynen büyük ihtimal koyarız ya.
Oo.
Yarım saat sonra bu videoyu izlersiniz veya bir saat.
Abi istek atar mısınız ya?
O zaman bir saniye.
Nasıl yapacağız? Bir saniye. Birinizi öldürelim.
Onu nasıl yap?
Birini öldür, bize eklesin ancak öyle yani. Ya da
İsminiz şekilli mi?
Benimki şekilli, diğerinki şekilli değil.
Hangisi şu mu? Bu vurduğum mu?
Aynen bu vurduğun şekilli değil.
Bence ne yapın biliyorsunuz mu gençler?
Tamam bir saniye ben onu bayıltacağım.
Kanalın altına yorum bırakın isminizi. En kolayı.
Aynen o da olur.
Uzay Team kanalın ismi.
Abi yok, aha adı Lokman 4721. Hepsi büyük Lokman 4721.
Tamam.
Lokman mı?
Evet 4721.
Bence bir tava maçımız var abi ya.
Hepsi büyük Lokman 4721.
Tamam.
tamam hadi tava yapalım o zaman hadi.
Tava yapalım
Hadi
Abi bize
abi.
hadi.
Royal Pass söyler misiniz?
Vallahi kardeşim benim.
Bende tava yok.
İnşallah ileriki zamanlarda bir şeylere varırsak senin istediğin Royal Pass olsun ya.
Aynen kardeşim.
Sıkıntı değil.
Aynen.
Tamam abi.
Şimdi gelin gençler bir sıra sıra <laughs> kimle kim atacaksa atalım.
Yani. Bir Royal Pass değil mi sonuçta? Aynen. Dur bir saniye.
Abi YouTube kanalının adı ne?
Uzay Team abicim.
Uzay Team. Uzay Team.
Uzay.
Uzay tam. Tamam abi.
Evet kardeşim benim.
Oyunun altına siz yazın, yorum bırakın yani oyunda oynuyorduk en son tavalaş diye. Yorum bırakırsanız daha kolay olur.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi Mahmut senle
Ha, o karşındaki kim?
Patlayalım mı?
bak dur bana vurma.
Gel abim ha, bak şu karşındaki kimse bir atalım istiyorsanız.
Bir saniye. Teke tek atın. Aa dur arkanda dur dur. Hoş.
Adam sıkıyor.
Sıkan kim? Bir kişi daha varmış, biz daha tribe giriyoruz ya.
3. Abi bir. Abi.
Allah'tan öldürmedik kendi kendimizi diyecekler ha.
Söyleme ya.
Kaya arkası, kaya arkası.
Aynen abi.
Ona bir abime.
Tamam abi, o da bitti.
Bomba attım ben de. Ben de bomba attım, yaklaşmayın.
Tamam sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Bunlara burada.
Gençler gelin başlayalım abi, bu karşısında kimse başlayalım.
YouTube atsınlar.
Vakit kaybetmeyelim.
Tamam abi.
Aynen. Başlayın.
Dino YouTube'a atsın adam. Adam YouTuber zaten.
Bir saniye abi sen vurma, biriniz vurmayın.
Hadi bakayım.
Sen vurma vurma dur. Sen dur abim dur.
Abi ben kimle vs attığımı karıştırıyorum ya.
Dur öbürü.
Kimle ben vs atıyorum?
Bak ben tavayı indirdim, geri seni vuracağım.
Ben geride seyrediyorum
Evet tamam.
Bak elinde tava olan siz vs atın.
arkadaşlar sizleri.
Elimde tava olanla vs at, ben bak yanındayım.
Bak şuna vs atın.
Tamam onunla atayım ben, gel.
Vs atacak gitsin tavalı olana.
Gel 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 sen yanıma gel abi sen.
Lokman silahı indir.
Öldürdüğünüz Suriyeli konuşuyor şu anda.
Lokman silahı indir ha. Tamam.
Tamam gel.
Bu işe konuşsun ya.
Ya konuşsunlar, onlar zaten çok konuşuyorlar.
İnşallah ban yemeyiz.
Hadi bakayım. Yallah lobi Suriyeli sen.
Gençler siz PC'de mi oynuyorsunuz?
Efendiz abi.
Aman.
Ama abi oraya giderse
Sen bilgisayarda mı oynuyorsun?
Abi niye bana vurdun?
ben ne yapayım? Bu adamı kovalıyorum, senin yanına kaçıyor.
He, bu arada biz
Şeyimiz beni kurtar.
Hadi bakayım.
telefondan oynuyoruz.
Alan başladı.
Oo telefondansa abi mükemmel oynuyorsunuz.
Bir saniye.
Biz telefondayız abi.
Bir yok.
Gel Lokman.
Diğer arkadaşını bu Ertan bilgisayarla oynuyor.
Ama onu kaldırma yok. Kaldırırsan şey olmaz ki. Bir yandan amacı olmaz.
Hadi.
Aynen. Bence kaldırmasın.
Evet tamam. Tamam. Tamam.
Hasan
Kardeşim benim.
Hadi at.
sen atsana.
Birbirinizle atın.
Sen at Hasan.
Hasan sen at.
Biz geri çekilelim.
Bir saniye. Abi bus bassın da aman bus verin de canı fullensin ya. Hadi içeri.
Genç tekrar etmeyeceğim.
Ya da bu şekilde oynayayım ya. Abi kaldırmasaydı iyiydi ya.
Abi maçın sonunu bekleyelim mi ya?
Dur dur vurma dur. Abi maçın sonuna.
Dur canım ya.
<clears throat>
Ya gelin ya hiç uzatmayalım. Tamam maç yapalım. Hanginiz o? Dur bir saniye.
Yendim ben adamı, tekrar ayağa kaldırırsa biz
Gel. Gel abi.
Abi
anlamayız ki bundan bir şey.
Gel gel. Abi sonunda patlatırız ya kendimizi.
Yok ya. VS atalım bitsin işte. Yoksa ban yiyebiliriz.
Aynen bomba. Bir saniye abim. Gel gel. Şey.
Bomba var bende.
Gel.
Ben atarım.
Hanginiz? Hanginiz ben atacağım? Gel abi. Gel. Bak bu arada ben telefondan oynuyorum. Aa, uy bir de ne vurdu?
<laughs>
Can mı yok abim?
Abi bomba atalım patlayalım. İstiyorsa arkadaşlar
Bende bomba var mı?
Lokman
patlatsın birinci olsun.
Rica ederim kardeşim.
bomba çek.
Aynen. <clears throat>
Arkadaşlar patlatsın ya.
Bomba mı?
Arkadaşlara salalım.
Bomba çek. Herkes gelsin abi.
Birinciliği size hediye edelim mi gençler?
Bomba çek Lokman. Lokman bomba çek.
Lokman.
Aynen birinciliği verelim ya.
Birinciliği size hediye edelim. Gelin bakayım.
Bastır.
Hadi.
Bastır bekle. Bastır bekle.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Patlıyoruz
Bekle.
Mahmut yaklaş.
hep beraber.
Yaklaş Mahmut. Sen ölmezsin.
Ha.
Hadi elinize sağlık gençler.
Aynen elinize sağlık.
Abi sizin elinize sağlık.
Hadi kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın gençler.
Seviyorum sizleri.
Allah'a emanet olun.
Siz de kendinize abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. 30 kill 4399 hasar aldık arkadaşlar. Azerbeycan dostlarıma buradan selam olsun. Çok güzel maç çıkardığımıza inanıyorum. Takımla her zaman gurur duyuyorum. Şimdiden bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz. Abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.